Yuvam hesabı ile ilgili sizlere videolar yapmıştım. Otomatik bilgi paylaşımında bunun nasıl bir yer alacağıyla ilgili şimdi size bilgi vereceğim. Çünkü önceden kısaca verdim bazı videolarım arasında. Bu çok önemli. Şimdi Yuvam hesabı Türkiye'ye yurt dışındaki hesabınızdan döviz olarak aktarıyorsunuz Türkiye'de hesabınıza. Onu TL'ye çevirip 3 ayla 24 ay arasında Türkiye'deki bankada yatırıyorsunuz bankaya ve bu vade farkı sonunda Türkiye Cumhuriyeti sizin dövizdeki kurunuzu koruyor. Yani diyelim gittiniz 18 TL'den şimdi euroyu çevirdiniz. 2 sene sonra euro oldu 24 TL. Türkiye Cumhuriyeti Devleti size garanti veriyor. Sizin diyor 18 TL'niz yerine 24 TL size vereceğim. Artı 2 yıl sonunda toplamda %18'de kar verecek. Bu vade farkı arttıkça ne artıyor? Kar payı da artıyor burada. Arkadaşlar bu Yuvam hesabı şu anda açılıyor Türkiye'de. Ama şimdi Yuvam hesabından geliriniz oluyor. Yurt dışından resmi olarak parayı gönderdiğinizin bir sakınca yok. O makbuzu elinizde saklayınız. Euro olarak göndermişsiniz. Türkiye'deki bankaya euro olarak giriyor. Ama orada neye dönüşüyor? TL'ye dönüşüyor. Ondan sonra hesabınız net TL. 2 sene yatırmışsınız. 2 sene sonunda 2 sene sonunda ama o arada bir senede bir hesabınızda artış oluyor. Ama 2 sene sonundaki toplam karınız ne oluyor? %18. Ana paranın üzerinde. Yani yatırdığınız TL üzerinde. Şimdi diyelim kurda çıkmaz da çıktı 24 TL diyelim 2 sene sonunda. Şimdi kurdan 6 TL fark var. O 6 TL farkı Türkiye Cumhuriyeti size ne diyor? Al diyor, veriyorum size diyor. Sana geri diyor. Ama karın da var. Şimdi ne o otomatik bilgi paylaşımında ne oluyordu? Türkiye'deki hesaplarındaki paraları her senenin Eylül ayında bir önceki senenin verilerini bulunduğunuz ülkeye devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yapıyor? İletiyor. Şimdi ne olacak? Sizin hesabınızı her sene bildiriyor. İşte diyor bu açmışsınız orada 18 TL kurundan hesap diyelim 1 milyon TL tutmuş. O 1 milyon TL ne olmuş? 170 bin TL'de artmış bir yıl sonunda. Olmuş 1 milyon 170 bin TL. İşte 2 yılda onun üzerine gene artacak. Şimdi ne oldu? 170 bin TL'nin hesabını vermeniz zorundasınız. Yani o sizin karınız, onu bulunduğunuz ülkenin vergi dairesine bildireceksiniz.
Her senenin sonunda çünkü gidiyor. Her senenin sonunda değil, hesap sonraki sene gidiyor. Siz de her senenin sonunda ne yapacaksınız? Vergi dairesine şu kadar Türkiye'den gelirim var diye bildireceksiniz. Olmuş 170, 1 milyon olmuş 1 milyon 170 bin. O sonraki sene orada öyle. Ondan sonra daha da artıyor. Her seneyi ne yapacaksınız? Bildirmek zorundasınız. Şimdi burada en büyük dikkat edilecek nokta ne? Şimdi sizin ana paranızı çevirirken euroyu TL'ye 18 TL'den çevirdiniz. 2 sene sonra da her şey bitti. İşte normal karlarınızı bildirmişsiniz. Ama bir de ne oluyor? O 1 milyon TL'nizin 18 TL'den çevirmişsiniz. Ama o şimdi 24 TL'den Türkiye Cumhuriyeti size ne yapıyor? Onu iade ediyor. Yani %33 kadar ne yapmış? Bir artış olmuş. Onun orada hesabını nasıl vereceğinizi konusunda bir doküman hazırlamanız lazım. Onu işte Türkiye'deki Türk bankalarda size vermesi lazım ama normalde o kar gözüküyor. Yani o size orada o kur artışı, tamam devlet garanti vermiş size aynen euronuzun karşılığı kuru veriyor ama orada hesapta o ne oluyor? O da bir kar gözüküyor. Çünkü öyle veya böyle hesaba girecektir. Kur farkı işte diyelim 330 bin TL. Yani kafadan hesaplıyorum şu anda. Ne oldu? 1 milyon TL oldu. 1 milyon 330 bin TL. O karlarını bırakıyoruz. Bu 330 bin TL'de size ne oluyor? Kar olarak görüyor. 333 bin TL. O da kar gözüküyor. Ne yapacaksınız o zaman? Bunun da hesabını vermek zorundasınız. Yani iş bu bakımdan, tabii bunu yapanlar yuvam hesabını Türk gurbetçinin bu durumunu düşünmüyorlar. İşte getir yatır euronu çevirelim TL'ye. TL'den çevirince ben sana kur garantisi veriyorum. İşte diyelim bugün ne işte cumartesi ama 30 Temmuz diyelim 1 Ağustos'ta açtın. 1 Ağustos'tan 2 sene sonra kur kaça çıkmış? O aradaki farkı vereyim. Düşerken önemli değil. Düşerse tamam, orada bir şeyiniz yok. Düştüğünüz zaman da o zaman ne oluyorsunuz? Zararınız mararınız gözükmüyor orada. TL olarak para durduğu sürece. Onun için bu konuya çok dikkat ediniz. Dediğim gibi bu yuvam hesabıyla ilgili bilgilendirme yapanlar bunları gurbetçi için hesaplamıyor. Şimdi yuvam hesabında herhangi bir sakıncanız yok. Çünkü hesaptan para resmi olarak Türkiye'deki bankaya gidiyor. Türkiye Cumhuriyeti artık ne yaptı? Bu konularda uyanmış. Artık getirin, neyiniz varsa getirin yatırın buraya demiyor. İşte dövizinizi, işte kaynağını maynağını sormayacağız. Çünkü kaynağını maynağını sormayacağız deyip millete yatırttılar oraya. Ondan sonra o taraftaki paraları getirdiler. Onların bulunduğu ülkelere ne yaptılar? Bildirdiler. 70'e yakın ülkeye.
Yani vergi barışı, bilmem şu barışı, bu barışı deyip o arada da gurbetçiye de ne mesajlar çakıp getirin para kaynağı maynağı sormuyor. Türkiye'nin sınırları içine getirdiğin zaman parayı ondan sonrasını ne diyor? Biz hallederiz. Bu varlık barışının kitapçığında yazıyor. Bunlarla ilgili önceki videolarımda biliyorsunuz otomatik bilgi paylaşımında 250'nin üzerinde video yaptım. Benim hesabıma göre şu anda bu 257. video. Bu Yuvam hesabıyla bilgileştiriyorum. Bu konuda biliyorsunuz sizleri üçkağıtçıların elinden, dolandırıcıların elinden kurtarmak için elimden geleni yaptım. Sakın onlara para kaptırmayınız dedim. Bu itirazla, avukatla, bilmem başka mahkemeyle falan bundan kurtuluş yok. Çünkü bunu kararı öyle almışlar. Buna hiçbir şey dokunamıyor. Devlet sizin Türkiye'deki bankalardaki bulunan paranızı Gelir İdaresi Başkanlığı aracılığıyla bulunduğunuz ülkenin maliyesine bildiriyor. Diyor ki şu kişinin şu kadar parası var. Ama sana önceden ne demiş? Getir bunu yatır buraya. Hesabını kaynağını sormayacağım. Ama o hesabı sen getirmişsin, yatırmışsın oraya. Adresin yurt dışında gözüküyor, telefonun yurt dışında gözüküyor veya mailini yurt dışında çağrıştırıyor. Ne çağrıştırırsa çağrıştırsın. Hemen onu bulunduğun ülkeye ne yaptı? Bildirdiler biliyorsunuz. 2019 verileri verilmişti. 2020'yi verdiler. Bu senenin sonunda da Eylül ayından sonra da 2020'yi de verecekler. Bunları bankalardan toplayıp ne yapıyorlar? İletiyorlar ileri doğru. Bu konularda dediğim gibi sizlere 250'nin üzerinde video yaptım. Birçok kişiyi de dolancıların elinden kurtardım. Biliyorsunuz geçen senenin Temmuz ayında gidip Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan 14 Temmuz'da ne yaptım? Paylaşımın yapıldığını da Almanya dahil Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya bu 5 ülkeyi de paylaşmayacağız demişlerdi 2020 verilerini. Onların da paylaşıldığını bildirdim. Bazıları yok Yakup işte şöyle inanmayın ona falan filan para kapacaklardı ya, engel oldum para kapmalarına. Sizlere bir şeyler yaptılar, söyleseler de sonuçta ne yapmış? Paylaşım yapılmıştı. Sizlerden aldıkları paralar üç kağıtçılıkla aldılar sizden o paraları. Sizlere şimdi mektuplar gelenler o 1000, 1500 euro, bazılarına 100 euro sadece dilekçe için verenler ne yapıyor? Onların evlerine gelince sizi kurtaracağız diyenler kurtarma işinde bir şey yaptıklarını yok. Bunlar ortaya yavaş yavaş çıkıyor. Artık bu dolandırmanın cezasını nasıl hesabını verecekler onu bilmiyorum ama benden başka da bir kişi de arkadaş vardı. Bunlara sakın inanmayın diyen kimse olmadı. Devlet zaten sustu. Gurbetçiye doğru dürüst bilgilendirme yapılmadı. Yapılan bilgilendirmede işte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kitapçığıydı. Bu otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili. Onu da iki kez değiştirdiler. Üçüncüde de en sonunda işte dediğim gibi paylaşım yapıldı. Evet arkadaşlar, burada ne yaptım? Yuvam hesabıyla ilgili sizleri bilgilendirdim. Burada bir defa daha mağdur olmayınız. Ne yapacaksın? Yuvam hesabın var. Açmışsın. Onun her yıl gelen gelirini bulunduğun ülkeye bildireceksin. Onun vergisini vereceksin. Ondan sonra da eğer kur artmışsa kur farkından olan farkı da onu artık nasıl halledeceksiniz bilmiyorum. O da kar gözüküyor orada.
Yani gelecek, yok işte ben şöyle yaptım da ona yabancı ülke onun TL'sine bakar arkadaşlar. 1 milyon yatırmışsın, 1 milyon işte 18 TL'den diyelim euro çıkmış 24 TL. Oradaki 6 TL'lik fark var. 1 milyonluk hesapta. O da ne yapıyor? Onun %33'ü yani 18 TL'den 24'e çıktığı için %33 bir artış var orada. Onu da ne yapacaksınız? 333 bin TL işte o civarda bir paranın hesabını da ne yapacaksınız? Vermek zorundasınız. Vergicilerle başınız belaya girmesin. Arkadaşlar biliyorsunuz gurbetçi yalnız gurbetçiyi doğru dürüst bilgilendiren olmadığı için ne yapıyor? Gurbetçi hatalara düşüyor, yanlışlar yapıyor. Türkiye'deki bürokratlar da sadece kendilerinin ne yapıyor? Koltuklarında oturuyorlar, kendilerini düşünüyorlar. Siyasiler de pek bu işe artık yurt dışına gurbetçi için adım atmıyorlar arkadaşlar. Yalan söyleyenlerini de biliyorsunuz. O otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili videolarımda sizlere bildirdim. Mecliste bile yalan söyleyenleri oldu. Doğru dürüst hiçbir parti ilgilenmedi. Hepsi artık başınızın çaresine bakın diyorlar. Öyle dediler. Sonuçta sizlerin hesapları paylaşıldı. Şimdi de aynı şeyi Yuvam hesabında yaşamayın. Bu konuda işte Ziraat Bankası'na yatırın diye işte Merkez Bankası diyorum, Ziraat Bankası işte devletin yatırıyorsun. O değil, orada artacak veya başka bankalarına, normal bankalarda oluyor. Ama ne oluyor? Merkez Bankası bu konuda da gurbetçi düşünülmesi lazım. Ona bu yönde de ne yapması lazım? Bilgilendirme yapması lazım. Tamam, senin 2 sene sonra kurunu garanti ettiğim için farkını vereceğim. Ama o farkı verdiğin zaman adamın kar oluyor, kar gibi gözüküyor. Bunu bu yaşadığı ülkeye nasıl bildirecek? Orada bu kar gözükecek. Bundan da ne yapacak? Vergi ödeyecek. Türkiye'den işte 2 senenin sonunda işte normalde %18'e çıkıyor ya yıllık kazanç. 2 sene yatırırsan her yıl %18 oluyor şey kazancı. Ama beri taraftan euro kurundan işte 330 bin TL, işte 333 bin TL 1 milyonunda geldiği zaman kar, onun da bir vergisini olacak. Oradan şuradan kar ediyorsan öbür taraftan ana paradan kur farkından o karı da uçmuş gitmiş olur. Evet arkadaşlar, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.